Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biliyorum kanalı biraz ihmal ettim. Çünkü köy okulunda görev yaptığım için uzaktan değil yüz yüze eğitim yaptık ve günlerimizi dolu dolu geçirdik. Yoğun bir süreç yaşadık. Artı diğer yaptığım çalışmalar da bunun tuzu biberi oldu. Pek fazla zamanım olmadı ama artık başta adaylık kaldırma sınavı olmak üzere kanalda birçok içeriği göreceksiniz arkadaşlar. İlerleyen süreçte de. Şimdi adaylık kaldırma sınavından bahsetmişken arkadaşlar tam bu sınava yönelik paylaşımlar yapacaktım ki hazırlıklarını da tamamladım. Yalnız sınav maalesef ertelendi. Tabii ki bu maalesef'i uzun süredir adaylığının kaldırılmasını bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ancak 18 Mart ataması arkadaşlarım biraz bu durum lehine oldu gibi. Tabii ilerleyen süreç neleri getirecek hep birlikte göreceğiz. Hepimiz için hayırlısı olsun arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, müsaadeniz olursa birkaç şey söylemek istiyorum. Geçen gün müze eğitimi kursu sınav cevaplarını yayınladım video olarak. Ve bu videonun altına bazı arkadaşlarımız tepki yorumları yazdılar. Niçin? Efendim cevaplarda 5 tane yanlış olduğu için. Ama tabii 5 yanlış olsa da sonuçta o sınavdan geçip sertifikanızı alıyorsunuz ve kursu tamamlıyorsunuz. Yani 60 alsanız da size aynı sertifikayı veriyorlar. 100 alsanız da size aynı sertifikayı veriyorlar. Ben bu arkadaşlara kızmıyorum. Neden? Çünkü KPSS psikolojisini yeni atandıkları için henüz atamamışlar. Her sınavı bir yarışma zannediyorlar. Dolayısıyla kurs sınavlarından da en yükseği almaya çalışıyorlar. Böyle bir psikolojiye girmişler. Hepimiz aynı süreçten geçtik. Hepimiz dirsek çürüttük. KPSS'de rakiplerimizle yarıştık. Onların önüne geçtik. Onların gerisinde kaldık. Puanlarımızı aldık, mülakatımızı geçtik ve atandık. Hepimiz bu süreci yaşadık. Hepimizin emeğine sağlık. Yalnız arkadaşlar, kurslarla ilgili lütfen bu konuda emek veren insanlara biraz daha saygılı olalım. Sizler daha yüksek puanlarla cevaplar yayınlarsanız, içerik üretirseniz başımızın üstünde yeri var, beğeniriz, yorum yaparız, takdir ederiz diyorum ve konuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ilk kayıttaki sesimi dinledim. Yani resmen <laughs> ölü gibi çıkıyor sesim. Biraz kendimi canlandırmak istedim tabii ki.
Videoyu sizler için daha izlenebilir hale getirmek için ya da dinlenebilir hale getirmek için dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, Aday Öğretmen Yetiştirme Programı'nın 6. maddesi bugünkü konumuzla ilgili. Evet, hemen bu maddeyi okuyoruz. Yetiştirme sürecinde aday öğretmenler çalışma programı çerçevesinde haftada 4 saat okul içi gözlem ve uygulamalar yapacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi bakınız neler yapılabileceği parantez içinde belirtilmiş. Şöyle diyor. Aday öğretmen, Öğretmenler Kurulu, Zümre Öğretmenler Kurulu, Şube Öğretmenler Kurulu, Rehberlik Hizmetleri Yürütme Kurulu, Öğrenci Davranışlarını İzleme Kurulu, Disiplin Kurulu, Okul Aile Birliği Toplantısı, Anma ve Kutlama Komisyonu, Sosyal Etkinlik ve Kulüp Çalışmaları, Satın Alma, Muayene ve Teslim Alma Komisyonu, Servis Denetimi, Kantin Denetimi, yetiştirme kursları gibi okuldaki bütün kurul ve komisyonları izler. Okul zümre başkanı ile zümrelerin işleyişine yönelik çalışmalara katılır. Okul yerleşkesinde yer alan bütün birim ve bölümleri tanır ve işleyişi hakkında bilgi sahibi olur. Yine parantez içerisinde pansiyonu olmayan okullarda görev yapan aday öğretmenler en az bir gün pansiyonlu bir okulda gözlem yaparlar diyor. Devam ediyoruz. Okul içi birimlerdeki toplantılarda aktif görev alır. Okul gelişimiyle ilgili saha çalışması yapar ve önerilerini kapsayan rapor hazırlar. Anma, kutlama, sosyal etkinlik, gezi çalışmalarında görev alır. Dönem sonu iş ve işlemlerinde aktif olarak görev alır diyor arkadaşlar. Tabii ki burada uzun uzun yazılmış ama bunu özetlersek arkadaşlar. Okulda yapacağımız her türlü inceleme, okul içerisinde katılacağımız her türlü toplantı ve okulda ya da okul dışında katılacağımız her türlü etkinlik okul içi gözlem ve uygulamalar kapsamında değerlendiriliyor arkadaşlar. Dolayısıyla formlara okul içi gözlem ve uygulamalar kısmını yazarken arkadaşlar bu çalışmalardan ekleyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar 6. maddede yazan iş ve işlemlerin çoğunu yapmamız içinde bulunduğumuz zor koşullardan dolayı mümkün değil. O halde okula gittiğimiz bir ya da birkaç günde bu çalışmaları nasıl yazabiliriz derseniz arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz uzaktan eğitim sürecinde ne yapıyoruz? Canlı ders takip formları hazırlıyoruz ve bunu idareye teslim ediyoruz. Bunu yazabiliriz. Artı Kazanımları sınıf defterlerine işliyoruz. Bunu da yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi okul içi yapılacak incelemeler genelde sene başında yapılır arkadaşlar. Çünkü oraya yeni atanmışsınız, okulu tanımıyorsunuz. Okulu incelemeniz ve bu konuyu okul içi gözlem ve uygulamalar kısmında yazmanız gayet doğal karşılanabilir ama şimdi yıl sonu gelmiş, 30. haftaya yaklaşmışız. Formlarda hala okulu inceliyor olmanız biraz saçma olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla ya da ne yaparsınız? Görev yaptığımız kademe ile ilgili ya da ortaokul kademesi ise örneğin ortaokulla ilgili yönetmelikleri inceleyebiliriz. Bunu da okul içi gözlem ve çalışmalar kısmında belirtebiliriz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, son olarak sizler için hazırlamış olduğum 27, 28 ve 29. haftaların örnek form birlerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu formları videonun yorum kısmından temin edebilirsiniz. Uzaktan eğitim sürecine uygun bir şekilde hazırlanmıştır arkadaşlar. Her konuda indirip yararlanabilirsiniz. Ha Volkan hocam 30. haftayı neden hazırlamadınız derseniz arkadaşlar, 30. hafta tam bayram haftasına denk geliyor. Bu hafta tümüyle tatil olabilir ve 30. hafta bayram sonrasına sarkabilir. O yüzden burayı boş bıraktım. Gerek görürsek 30. hafta ile ilgili form hazırlayıp video çekebilirim arkadaşlar. Çok da önemli değil bu konu. Evet, şimdiden sizlere arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah 30. haftayı hep beraber hayırlısıyla tamamlarız ve adaylık kaldırma sınavına tümüyle odaklanır ve bu sınavdan da hayırlısıyla geçerek meslek hayatımıza emin adımlarla devam ederiz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Gününüz güzel olsun. Hoşça kalın.